Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Bursa Nilüfer'den sesleniyor. Şu anda yanımızda Ayfer Hanım var. Bu bölgede e, balık, deniz ürünleri üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Ürün ürün gruplarımızı kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, balık, deniz ürünlerinden e, hizmet veriyoruz dedik. Ben menümüzde neler var biraz sizlerden dinlemek istiyorum.
Yani biz balık üzerine çalışıyoruz. Turna balığı, sazan balığı, yayın balığı, balık çeşitlerimiz bunlar.
Hı hı. Peki ekstra hani bu denizde olan işte kalamardır, karidestir bunlar şu an var mı ya da ileride getirmeyi düşünüyor muyuz?
Karides değil de sadece bizim kerevitimiz var, gölümüze ait olan.
Hı hı. Hı hı.
Kerevit kullanıyorum.
Evet. Ee, burada zaten e, yan tarafımızda çok güzel bir göl var. Ee, balıklarımız bizzat hemen bu yan tarafımızdaki gölden taze taze güzel güzel geliyor.
Evet, aynen öyle ablacığım.
Ee, peki şimdi burada sizlerin kullanmış olduğu bir sosyal medya hesabı varsa buraya ait adını söyleyelim.
Göl Kıyı Balık Lokantası diye geçiyor.
Buradan da burayı çok daha detaylı inceleyebilirsiniz. Gerçekten manzarası oldukça güzel diyorum. Havası da çok güzel. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim ablacığım.
Biz röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.